AK Parti'den daha önceden aday adayı olan Yusuf ÖZTÜRK, yerel seçimler için de kolları sıvadı.
Seçim dönemi.
Seçim dönemi yani 14 ile 28 Mayıs daha yoğundu. Ama şimdi
Akademisyen iş insanı olan ÖZTÜRK, AK Parti Adıyaman İl Başkanlığı'na giderek aday adaylığı başvurusunu yaptı.
bakan işte ayda bir gelmesi acaba
Öztürk'ün başvurusunu AK Parti Adıyaman İl Başkanı Emrah Bulucu aldı. Yusuf ÖZTÜRK başvurusunu yaptıktan sonra gazetecilere değerlendirmelerde bulundu.
Hem il başkanımıza hem merkez ilçe başkanıma gösterdikleri misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah onların da temennisi, bizim de temennimiz memleketimizin yeniden ayağa kalkması için bu seçimler bir vesile olur. Kim mevcut başkanımız Süleyman abi devam ederse veyahut bizden biri seçilirse de inşallah Adıyaman için en hayırlısı hangisi ise Rabbim onu nasip eylesin diyoruz. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.